Değerli hanımlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün papatya motifi yapacağız. Ee, geçen seneden BİM'den aldığım ipleri kullanacağım. Bu sene maalesef gelmedi bu iplerden. Sizler isterseniz başka çeşit iplerden de kullanabilirsiniz. Hangi amaç için bu motifi kullanacaksanız, bebek battaniyesi yapacaksanız onun için olan ipleri kullanın veya lif ipiyle örün. Tığımız demir tığlardan ince uçlu bir tığ. İpim ince olduğu için böyle ince uçlu bir tığ seçtim arkadaşlar. Şimdi papatya motifimizin göbek kısmını oluşturalım. Evet, sarıyla yapalım. Her renkle de yapabilirsiniz bu göbek kısmını. Şimdi burada altı tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir tane zincirimizle birleştireceğiz. E, yuvamız beş zincirden oluşacak. İpimizi arkaya doğru atıyoruz ve kapatıyoruz güzelce. üç zincirle yükseliyoruz ve tığımızın üzerini dolayıp on iki tane trabzanla bu yuvamızı dolduruyoruz. Tığımızın üzerini sadece bir kez doluyoruz. Evet, on iki trabzanımızı yapıyoruz. İpimizi de aşağıdan yürüterek e, trabzanlarımızı doldurduk. Toplamda on iki tane. Şimdi birleştirelim güzelce ve birleştirdikten sonra ipimizi sağlamlaştırıp kesiyoruz. Şimdi ikinci renge geçeceğiz arkadaşlar. İkinci renge geç, geçerken papatyamızın e, yapraklarını oluşturacağız. E, önce şu arkada kalan ipi keseyim. Az önce alttan yürüttüğümüz ipi. Evet, ikinci renge geçerken bir tane zincir çekip sağlamlaştırıyoruz ve ilmek oluşturduk burada bir tane. Herhangi bir yerinden motifin e, ilmeğimizi geçirdik ve dört zincirle yukarıya doğru yükseldik. Şimdi arkadaşlar bu sırada tığımızın üzerine iki kez dolayacağız. Ve bir, iki, üç kere de çekip kapatacağız. İki kez tığımızın üzerini doluyoruz ve üç kere de kapatıyoruz. Bu boşluğa beş tane ikili trabzan yapıyoruz. İpimizi de saklayarak devam edelim.
Evet, beşinci trabzanımızı yapıyoruz. İkili trabzanımızı. Şimdi arkadaşlar tığımızın ucundaki ilmeği bırakıyoruz ve ilk başlangıçtaki trabzanımızın üzerinden tığımızı geçirip ilmeğimizi buradan çekerek bir fıstık oluşturuyoruz. Bu fıstık bizim papatyamızın birinci yaprağı. Evet, kapatma zinciri hariç üç zincir çektik ve sıradaki yuvaya tekrardan aynı işlemi yapacağız. İki kere tığımızın üzerini dolamıştık ve üç kere de kapattık. Toplamda beş tane ikili trabzanla bu yuvamızı dolduruyoruz. Beşinci trabzanımızı da yapalım. İkili trabzanımızı, ilmeğimizi bırakıyoruz. İlk trabzanımızın tepesindeki boşluktan ilmeğimizi geçiriyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar üç zincir çekip üçüncü yaprağımızı oluşturacağız. Evet, tığımızın üzerine iki kere doluyoruz ve bir, iki, üç kere de çekip kapatıyoruz. beş tane trabzan yapıyoruz buraya, ikili trabzan. Aynı işlemi tekrar yapacağız şimdi. Evet, ilmeğimizi bırakıp hemen ilk trabzanımızın üzerinden geçirip üç zincir çekiyoruz. Papatya motifimizin papatya kısmını bitirdik. Güzelce kapatıp bağlıyoruz kaydırma yöntemiyle ve iyice sağlamlaştırıp ipimizi kesiyoruz. Arkasındaki ipleri de temizledik. Şimdi üçüncü renge geçmek için bir tane zincir çekiyoruz ve güzel bir ilmek oluşturduk. E, motifimizi elimize alıyoruz ve motifin herhangi bir yerinden bağlıyoruz.
Eğer zinciri sıkı çekiyorsanız burada dörtten fazla da zincir çekebilirsiniz. Ben şu an daha sıkı çekiyorum. Kırmızı ipim biraz ince olduğu için ve altı zincirle yukarıya çıktım. bir, iki, iki kez olmak üzere tığımın üzerini doladım ve üç kere de yukarıya çıktım. Burası motifimizin köşesi olacak arkadaşlar. Şimdi üç tane ikili trabzan yaptım ve iki zincir çektim. Şimdi tekrardan ikili trabzanımın ilkini yapıyorum. iki tane daha yapacağım. Sonrasında farklı bir şey yapacağız. Ee, böyle uzun trabzan yerine kısa trabzan yapacağız burası bitince. Çünkü burası motifin köşesi. Biz şimdi karenin yan taraflarına geçiyoruz ve sadece bir kez doladım ve normal trabzan yapıyorum bu yuvaya. Bundan sonraki yuvaya da normal trabzan yapacağım. Aralarda hiç zincir yok. Burayı da normal trabzanla üç kez dolduruyoruz. Şimdi tekrar köşe yapmak için diğer yuvaya gidiyoruz ve tığımızın üzerini köşelerde iki kez doluyoruz. Az önce yaptığım köşe gibi bu köşeyi de oluşturuyorum şimdi. üç tane ikili trabzan yaptım ve iki zincir çekiyorum. Ee, köşeyi dönmek için tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonraki sırada yine tığımın üzerini bir kez dolayıp normal trabzan yapıyorum. İki kez normal trabzan. Sonraki yuvaya tekrardan ikili trabzanla köşeleri dönüyorum arkadaşlar. Böyle. Evet, yuvarlak motifimiz kare bir motif oldu. Birleştirdik güzelce. Şimdi papatyamızın güzelliğine bakın, iyice ortaya çıktı. Ee, çevresine de dolaşacağız bir kez. Şöyle kaydırma işlemiyle boşluğa doğru ilerleyelim, köşeye doğru. Bu sırada hiç ikili trabzan yok arkadaşlar. Sadece tığımızın üzerini bir kez dolayacağız. üç zincirle yukarı yükseldik ve üç trabzan yapacağız. Aşağıdaki gibi uzun trabzan yapmıyoruz. Evet. Araya iki zincir çekeceğiz ve tığımızın üzerini bir kere dolayarak tekrardan üç trabzan yapıyoruz bu boş, boşluğa.
Evet, bundan sonra sıradaki trabzanlarımızı alttaki trabzanlarımızın üzerine yaparak ilerleyeceğiz. Aşağıdaki trabzanın üzerine aynı şekilde trabzan yaparak devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar hep normal trabzan yaparak ilerleyeceğiz ve motifimizin çevresini bu şekilde tamamlayacağız. Köşelerde, e, artırma yapıyoruz. Köşe oluşturmak için zincir çekeceğiz. üç trabzan yapıp birinci trabzanımızı yapalım, ikinciyi yapalım, üçüncüyü de yaptıktan sonra iki zincirle köşeyi oluşturup dönüyoruz ve üç trabzan daha yapacağız buraya. Bu şekilde motifin etrafını tamamlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde motifimizi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, ek yerine geldik. Güzelce ekliyoruz kaydırma yöntemiyle ve bu şekilde kaydırarak köşeye kadar gidiyoruz. Burada ipimizi kestikten sonra motifin arkasını çevirip ipimizi buraya gizliyoruz. Değerli arkadaşlar, bu gördüğünüz motiflerden ben iki tane örüp kese oluşturdum. Bu kesenin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız bundan sonraki videomu izlemeyi ihmal etmeyin. Eğer bu motifimin yapılış videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar, ikinci videomda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.